Limitinin değeri kaçtır? Özelliğimize baktığımızda f fonksiyonunun a noktasında limiti mevcut olmak üzere f fonksiyonunun n'ninci dereceden kökünün a noktasındaki limiti f fonksiyonunun a noktasındaki limitinin n'ninci dereceden köküne eşittir. Şu şekilde de ifade edebiliriz. F fonksiyonunun kökünün limiti limitinin köküne eşittir. Kökün derecesinin çift olması durumunda kök içerisindeki ifadenin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması gerektiğini biliyoruz. Burada kökün içerisindeki ifade fx olduğu için eğer kökün derecesi çift olursa fx sıfırdan büyük veya eşit olmalı ve yine aynı şekilde kökün derecesinin çift olması durumunda burada kökün içerisindeki ifade fx fonksiyonunun a noktasındaki limiti olduğu için bu limit değerinin de sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması gerektiğine dikkat etmeliyiz. Böylece bize sorulan limite baktığımızda bu limiti şu şekilde ifade edebiliriz. Limiti kök içerisine alırsak, oradan da diğer kökün içerisine alırsak yedi artı kök içerisinde limit x dörde yaklaşırken x şeklinde yazabiliriz. En içerisinde kökün içerisinde x olduğuna dikkat edelim. Böylece buradaki x polinom fonksiyon olduğuna göre dört noktasındaki limit değeri polinomun dört noktasındaki değeri olacaktır ki bunun için x yerine dört yazacağımızı daha önce ifade etmiştik. O halde x yerine burada dört yazdığımızda kök içerisinde yedi artı kök içerisinde dört olur ki dördün karekökü iki. Burada da yedi olduğuna göre yedi artı ikiden kök içerisinde dokuz. Bu da kök dışına üç olarak çıkar. Böylece limitin değeri üç olur. Son olarak şunu ifade etmek istiyoruz. Buradaki ifadeye baktığımızda limit hesabını yaparken fonksiyonun dört noktasındaki değerini hesaplasaydık, yani x yerine dört yazsaydık, kök içerisinde yedi artı kök dört olacaktı ki buradaki ifadenin aynısı olduğunu görüyoruz. O halde bu ifadenin dört noktasındaki limiti için ifadenin dört noktasındaki değerini hesaplayabilirdik. Yani x yerine dört yazabilirdik. Bunun nedeni bir önceki videonun son kısmında ifade ettiğimiz üzere bu fonksiyonun grafiğini çizerken dört noktasından geçerken elimizi kaldırmadığımız için bu fonksiyonun dört noktasındaki limiti bu fonksiyonun dört noktasındaki değerine eşittir. Bunun için de x yerine bu fonksiyonda dört yazarız. O halde bu tarz fonksiyonlarda limit hesabı yapmak, limiti aradığımız noktayı fonksiyonda yerine yazmaktan ibaret diye düşünenler için bu açıklamayı yapmış olalım. Evet, bu şekilde grafiğini çizerken elimizi kaldırmadığımız bir noktada limit hesabı yapmak, o noktayı fonksiyonda yerine yazmak şeklinde olur diyebiliriz. Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Bu ifadenin limitini şu şekilde yazabiliriz.
X iki noktasında limit arıyoruz. dört çarpı fx'te dördü limitin başına alalım. Fx'in limiti şeklinde yazalım. Artı iki noktasında burada da polinom tipinde bir fonksiyon görüyoruz. X küp eksi dört x kare eksi iki x artı altı şeklinde yazabiliriz. Eşittir altı olarak verilmiş. Daha önce ifade etmiştik. Fonksiyonların toplamının limiti fonksiyonların limitleri toplamı şeklinde ifade edilebiliyordu. Buradaki fonksiyon polinom tipinde olduğu için fonksiyonun herhangi bir noktadaki limitinin polinomun o noktadaki değerine eşit olacağını biliyoruz. İki noktasında limit aradığımıza göre o halde bu polinomun iki noktasındaki değerine eşittir. Bunun için de polinomda x gördüğümüz yere iki yazarsak o halde limitin değeri iki üzeri üç eksi dört çarpı ikinin karesi eksi iki çarpı iki artı altı olur. Artı burada dört çarpı fx fonksiyonunun iki noktasında limiti var. Eşitliğin diğer tarafında da eşittir altı. Burayı hesaplarsak ikinin küpü sekiz eksi on altı eksi dört artı altı olur. Buradan da burası eksi altı olur. Eksi altıyı eşitliğin diğer tarafına artı altı olarak gönderirsek burada da altı vardı. altı artı altıdan eşitliğin sağ tarafı on iki olacaktır. Sol taraf dört çarpı fx fonksiyonunun iki noktasındaki limiti eşittir on ikiden. O halde fx fonksiyonunun iki noktasındaki limitini on iki bölü dörtten üç olarak elde etmiş oluruz. Olduğuna göre k değeri kaçtır? Bölüm şeklinde iki fonksiyon görüyoruz. Bu durumda fonksiyonların limitinin mevcut olması durumunda bölüm şeklindeki fonksiyonların limiti için fonksiyonların limitlerinin bölümü şeklinde yazılabileceğini ifade etmiştik. Buradaki fonksiyonlarımız polinom tipinde olduğu için üç x eksi beş ve x eksi bir her noktada limiti mevcuttur. Dolayısıyla bu ifadeyi limitlerin bölümü şeklinde yazabiliriz. O halde üç x eksi beş fonksiyonunun limiti bölü x eksi bir fonksiyonunun limiti şeklinde yazdık. Fonksiyonların bölümünün limiti fonksiyonların limitlerinin bölümü şeklinde ifade etmiş olduk. Bunlar polinom tipinde fonksiyonlar olduğu için herhangi bir noktadaki limit değeri için polinomun o noktadaki değerini hesaplayacağımızı biliyoruz. O halde x yerine k yazarsak burası üç k eksi beş. Burada da x yerine k yazarsak k eksi bir olur ki bize limitin değeri bir olarak verildiğine göre burada da içler dışlar çarpımı yaptığımızda üç k eksi beş eşittir K eksi birden iki k eşittir dört. Buradan da k'nın değerini iki olarak elde ederiz. Burada limiti hesaplamak için x yerine direkt k'yı yazıp böylece üç k eksi beş bölü k eksi bir eşittir bir yazıp yine burada olduğu gibi içler dışlar çarpımı yardımıyla da k'nın iki olduğunu elde edebilirdik. Olduğuna göre değeri kaçtır? Burada verilen limiti limit özelliklerini kullanarak şu şekilde yazabiliriz. iki çarpı fx fonksiyonunun üç noktasındaki limiti eksi üç x fonksiyonunun üç noktasında limiti bölü payda da x eksi bir fonksiyonu var. X eksi birin üç noktasındaki limiti eşittir üç verilmiş. üç x'in üç noktasındaki limitini hesaplamak için x yerine direkt üç yazarız. Böylece üç çarpı üçten bu limitin değeri dokuz olur. Ve x eksi bir de yine polinom tipinde olduğu için limiti hesaplamak için direkt x yerine üç yazarız. Böylece üç eksi birden bu limitin değeri de iki olur. Bir taraftan içler dışlar çarpımı da yaparsak o halde iki çarpı fx fonksiyonunun üç noktasındaki limiti eksi dokuz eşittir iki çarpı üçten altı olur. Eksi dokuzu karşıya gönderdik. on beş oldu. Buradan ikiye de bölersek fonksiyonun üç noktasındaki limitini on beş bölü iki olarak elde etmiş oluruz. Bize sorulan ifadeye baktığımızda bu limiti de yine limit özelliklerini kullanarak şu şekilde yazabiliriz. F fonksiyonunun üç noktasındaki limiti bölü x eksi bir fonksiyonunun üç noktasındaki limiti. X eksi bir polinom tipinde olduğu için limiti hesaplamak için direkt x yerine üç yazarız. Böylece üç eksi birden bu limitin değeri iki olur. Fx fonksiyonun üç noktasındaki limitini de on beş bölü iki olarak bulmuştuk. O halde on beş bölü iki bölü ikiden bize sorulan limitin değeri on beş bölü dört olur. İse değeri kaçtır? Ax artı b bölü cx artı d biçiminde verilen fonksiyonların tersi için eksi dx artı b bölü cx eksi a ifadesini kullanıyorduk. Bunu şu şekilde de ifade edebiliyorduk. Buradaki a ve d sayılarının yerlerini ve işaretlerini değiştiriyorduk. Böylece fx fonksiyonunun tersi olan f üzeri eksi bir x fonksiyonunun kuralını elde etmiş oluyorduk. O halde burada da fx fonksiyonunun tersinin kuralını elde edersek artı bir ile üçün yerini değiştirdiğimizde ve işaretini eksi x artı bir bölü iki x eksi üç olur. Diğer kısımları aynen yazıyoruz. Artı bir ile iki x'i. O halde f üzeri eksi bir x yerine elde ettiğimiz ifadeyi yazarsak iki noktasında eksi x artı bir bölü iki x eksi üç ifadesinin limiti olur ki bu limiti hesaplamak için de x yerlerine iki yazarsak eksi iki artı bir bölü iki çarpı iki eksi üçten üst taraf eksi bir, alt tarafta dört eksi üçten bir olur. Böylece limitin değeri eksi bir olur. Olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır? Bize sorulan ifadeye baktığımızda bu limitte x'in bire yaklaştığını görüyoruz. X bire yaklaşırken iki x artı üç ifadesine baktığımızda x'in yerine bir yazdığımızda iki artı üçten bu ifadenin de beşe yaklaştığını söyleyebiliriz. Buradaki limite bak baktığımızda x beşe yaklaşırken o halde burada da x olduğuna göre burası beşe yaklaşır. Böylece bu limitin değeri bize on altı olarak verilmiş. F'nin önündeki sayı beşe yaklaşırken limitin cevabı on altı olduğuna göre burada da f'nin önündeki sayı beşe yaklaştığına göre limitin cevabı on altı olmalı. O halde bu limitin değeri on altı oldu. Buraya baktığımızda x üçe yaklaşırken x eksi bir ifadesi üç eksi birden ikiye yaklaşır. Bu limite baktığımızda x ikiye yaklaşırken burada x olduğuna göre burası ikiye yaklaşır. Ve f'nin önündeki sayının ikiye yaklaşması durumunda limitin sonucu yedi olarak ifade edilmiş. Burada da f'nin önündeki sayı ikiye yaklaştığına göre bu limitin sonucu da yedi olur. O halde on altı eksi yediden bu limit on altı, bu limit de yedi oldu. on altı eksi yediden işlemin sonucu dokuz olur. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu için olduğuna göre limitinin değeri kaçtır? Bu limiti şu şekilde yazabiliriz. Bir noktasına sağdan yaklaşırken f iki x artı birin limiti artı bir noktasına sağdan yaklaşırken f yedi eksi dört x'in limiti bölü bir noktasına sağdan yaklaşırken f üç x kare eksi birin limiti. İlk olarak x bire sağdan yaklaşırken iki x artı bir ifadesinin nereye yaklaştığını anlamaya çalışalım. X için bir sayı doğrusu çizelim ve bire sağdan yaklaşalım. Burası bir. Birden büyük değerlerden bire yaklaşacağız. bir virgül bir verelim. Bu doğruyu da iki x artı bir için çizelim.
X'e bir virgül bir verdiğimizde iki çarpı bir virgül bir artı birden iki virgül iki olur. bir ile de topladığımızda üç virgül iki olur. Bunu sayı doğrusunda gösterelim. bir virgül bire karşılık üç virgül iki oldu. Şimdi x'e doğru bire doğru geliyoruz. Şimdi de bir verelim. Böylece nereye doğru gittiğimizi anlamaya çalışalım. X'e bir verdiğimizde iki çarpı bir artı birden iki artı birden üç olur. Demek ki üç virgül ikiden üçe doğru gidiyoruz. Biz bir virgül birden sonra bir virgül sıfır bir, bir virgül sıfır sıfır bir gibi bire yaklaşan değerler verdiğimizde gittiğimizin yerin, yani yaklaştığımız yerin üç olduğunu anlıyoruz. O halde üç virgül ikiden üçe doğru yaklaştığımıza göre üçe sağdan yaklaştığımızı anlıyoruz. O halde iki x artı bir ifadesi x bire sağdan yaklaşırken üçe sağdan yaklaşıyormuş. En üstte verilen limite baktığımızda x üçe sağdan yaklaşırken burada x olduğuna göre burası üçe sağdan yaklaşır. Böylece f'nin önündeki sayılar üçe sağdan yaklaşırken bize limit değeri beş olarak verildiğine göre o halde burada da f'nin önündeki sayılar üçe sağdan yaklaşırken bu limitin değeri beş olacaktır. O halde bu limitin değeri beş oldu. Şimdi x bire sağdan yaklaşırken yedi eksi dört x ifadesinin nereye yaklaştığını görmeye çalışalım. Bu sayı doğrusunda yedi eksi dört x için çizelim. X'e bir virgül bir verdik. Bu durumda yedi eksi dört çarpı bir virgül birden dört ile bir virgül biri çarptığımızda dört virgül dört olur. Bunu da yediden çıkardığımızda iki virgül altı olur. O halde iki virgül altı bulduk. iki virgül altı şurada olsun. Şimdi yine bir vererek nereye doğru gittiğimizi anlamaya çalışalım. X'e bir verdiğimizde yedi eksi dört çarpı birden üç olur ki demek ki iki virgül altıdan üçe doğru gidiyoruz. Bu da üçe soldan yaklaşmak demek olur. O halde x bire sağdan yaklaşırken yedi eksi dört x ifadesi üçe soldan yaklaşmakta. Ve buraya baktığımızda x üçe soldan yaklaşırken böylece f'nin önündeki sayılar üçe soldan yaklaşmış olur ki limiti bize dört olarak verilmiş. O halde f'nin önündeki sayılar üçe soldan yaklaşırken bu limitin değerinin dört olduğunu anlıyoruz. Şimdi de son olarak x bire sağdan yaklaşırken üç x kare eksi bir ifadesinin nereye yaklaştığını anlamaya çalışalım. Bu sayı doğrusunda üç x kare eksi bir için çizelim. X'e bir virgül bir verdik. Böylece üç çarpı bir virgül birin karesi eksi bir. bir virgül birin karesi bir virgül yirmi bir olur. üç çarpı bir virgül yirmi bir eksi bir. üç ile çarptığımızda üç virgül altmış üç olur. Bunu da birden çıkardığımızda iki virgül altmış üç olur. iki virgül altmış üçü burada göstermiş olalım. Şimdi yine x'e bir vererek nereye doğru gittiğimizi anlamaya çalışalım. X'e bir verdiğimizde üç çarpı birin karesi eksi birden üç eksi birden iki olur. O halde iki bu tarafta olduğuna göre ikiyi şurada gösterelim. O halde iki virgül altmış üçten ikiye doğru geldiğimize göre demek ki ikiye sağdan yaklaşıyoruz. X bire sağdan yaklaşırken üç x eksi üç x kare eksi bir ifadesi ikiye sağdan yaklaştı ki burada x'in ikiye sağdan yaklaşması durumunda burası ikiye sağdan yaklaşır. Böylece f'nin önündeki sayılar ikiye sağdan yaklaşırken limitin değerinin üç olduğu bize verildiğine göre burada da f'nin önündeki sayılar ikiye sağdan yaklaştığına göre bu limitin değerinin üç olduğunu anlıyoruz. Böylece burası beş artı dört bölü üçten dokuz bölü üçten bize sorulan limitin değeri üç olur.